Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal Mustafa arkadaşlar. Doors lobisindeki gizemlere bakacağız. Arkadaşlar birinci gizemimiz. Şuradaki tablo var ya arkadaşlar. Bu tablo e, bir tane tablolardan bir tanesinde arkadaşlar böyle bir koridorda bir tane canavarın gözü gözüküyor. E, iki bir tane canavarın iki tane gözü gözüküyor. O tablonun ismi de işe geç kalmak, anlarsınız zaten, görürsünüz. Şurada zaten şey var. He bir de bak şuradan spamlandığınızda şuraya gelin, ses dinleyin. Burada dönün diye bir ses çıkıyor. Dönün diye bir ses. Şurada zaten e, Seek'in şeyleri var arkadaşlar. Yani burada bu barikatlar olmasa biz yenmiştik. Burada köprü falan var. Yıkılmış. E, bu arkadaşlar Doors lobisindeki gizemlere bakıyoruz. Yani bir gizem daha var arkadaşlar. Şurada bir tane Screech. Screech'in böyle bir tane peluş hali var. Tatlış. Bakın şurada. Tam yanda. O çok güzel bir şey. O yüzden iyi. Şu an Doors lobisini inceliyoruz. Bir sonradan Doors lobisi değil de oyun içindeki gizemlere bakacağız. O da tablo ile alakalı olacak zaten. Ama farklı bir tablo. Ama biz bu otelde niye... Asıl gizem arkadaşlar, bu oyundaki asıl gizem, biz bu otele niye geldik? Hani tatil yapmak için olabilir ama köprü yıkılmış. Ama neden yıkılmış? Heh, o da var. Ve neyle geldik de bi- biz bir şey oldu. O yüzden sıkıntı biraz. Burası zaten oturulabiliyor. Oha oha oha. O buraya çıkmak güzelmiş. Burada en çok bağış yapan diyor ama. Dur, arkadaşlar bir tane daha yaratık var. Bak şurada Timothy var. Örümcek. Şu yanda. Sağ solda. Soldaydı. İşte o yüzden böyle arkadaşlar, bu Doors lobisi. Doors içindeki bayağı bir uzun sürer zaten. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Bay bay. Bu Doors lobisindeki şeyler genel olarak bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.